6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Aa, buyur Temmuz, hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın.
İsmail! Babamızla da bir konuşalım da.
Tabii tabii. Tabii. Merhaba Temmuz ben.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Feride bir kahve yapsan.
Nasıl olsun?
Orta.
Buyurun buyurun. Nasılsınız? Keyifler iyidir inşallah.
İyi vallahi. Koşturuyoruz. Nasıl olsun?
Temmuz kardeş, lafı uzatmadan konuya girsek. Şimdi Feride azıcık anlattı bana. Şimdi tabii burası ufak bir mahalle.
Tabii.
Herkes de tanır birbirini.
Muhakkak yani herhangi bir çekinceniz...
Şimdi tabii sen güzel bir şey yapıyorsun. Dernek falan da işte hani erişkin bir delikanlı eve gelip gidiyor. İnsan tabii çekiniyor biraz, laf olur, söz olur. Ben tabii senin içini bilirim. Yanlış anlama da işte Feride evde yalnız. Milletin de ağzı durmaz biliyor musun?
Anladım tabii tabii. Yani siz hiç merak etmeyin. Bir problem olacaksa...
Yok yok yok, halledeceğiz o konuyu. Şöyle yapacağız. Ben zaten gündüz evde durmam. Sen gelesiye Feride de komşuya geçer. Zaten haftanın 2-3 günü temizliğe falan gider o. Sen de İhsan'la oturup kitap falan öyle yaparsınız işte.
Tabii tabii. Zaten gerekirse ben İhsan'ı alıp parka da götürürüm. Orada devam ederiz okumamıza. Yani sonuçta bu bir moral programı. Yani İhsan gibi arkadaşlarımızın kendilerini daha iyi hissetmeleri için...
Canım İhsan ne hissedecek Allah'ını seversen. Öyle oturup duruyor işte. Ne olacak ki? Anca öyle işte. Heh. Getir getir.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Ben komşuya geçeyim.
Hadi size de kolay gelsin.
Sağ olun.
İhsan'ı getirivereyim.
Tabii.
Şöyle yardım edeyim ben. Buyurun.
Ben karşıya Aysel'e gidiyorum. Çişin gelirse Temmuz abine söyle beni çağırsın. Bir şey isterse beni çağrıverirsin. Ben şu karşı komşudayım Aysel'de. Tuvalete tuttum ben onu. 2 saate kadar çişi neyin gelmez. Su burada, su içiriverirsin istersen.
Tamam. Tabii.
Hadi size kolay gelsin.
Hoşça kalın. Nasılsın İhsan?
İyi. Korkma korkma ya, o kadar da zor değil işin. Ben oturuyorum böyle, problem yok.
Yok ya, ayıp ettin.
Ha gerilmedin yani.
Yok ya, gerilmedim. Niye gerileyim ki?
E süpermiş. Çak o zaman kanki.
Ya. <laughs> Bak kandırıyorsun beni ha. Ha gül gül sen iyi. Aferin sana gül. Ama istersen ben seninle çak yapabilirim.
<laughs> Nasıl olacak o?
Şimdi süpermiş kanki de bana.
Süpermiş kanki.
Çak o zaman.
Vay.
Ya sen de beni ufak tefek görüp karamürsel sepeti mi zannettin? Hadi bakalım. Hazır mısın? Bak çok methediyorlardı bu kitabı. Ben de uzun zamandır okumak istiyordum. İyi denk geldi yani. Ama söyle, sevmezsen başka kitaba değiştirebiliriz. Ha bu arada şu izin formunu da koyuyorum buraya. Akşam babaya imzalatırsın. Telefonla adresi de yazdım aşağı. Bulunsun.
Ne istiyorsun bizden?
Ne isteyeceğim dedim ya.
Sen beni keriz mi sandın? Yaka kartı, kitap hizmeti, zart zurt. Yok öyle bir dünya. Durakta da bizi takip ettin aslında. Ben yemedim usta. Abi sen niye geldin buraya? Ha ne istiyorsun bizden? Bak sana acıdım falan filansa durma, çek git buradan ha. Çekemem ben o muhabbeti.
Ben seni rüyamda gördüm. <laughs> Yani bak sakın yanlış anlama. Yani aslında nasıl desem. <laughs> Şimdi deli diyeceksin bana ama sen beni çağırdın. Seni bulmamı istedin benden. Yani benden istediğin bir şey var senin ya da benim senden.
Bilmiyorum, en çok da benim senden istediğim bir şey var galiba. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Ama galiba biz birbirimize yardım edeceğiz. Yani bir şekilde iki tarafa da yardımcı olacak. Ben bu rüyaya inandım. Ve yani biz... Bak biliyorum çok saçma. Ama sen kurtuluşumuz yakındır dedim bana. Biliyorum sendin o. Ve sonra seni şeyde gördüm orada. Ha, parkta. Ha, seni gördüm, sendin gördüğüm. Tamam ya, ben gideyim artık. Yani zaten çok saçma oldu her şey.
Dur. Dur! Ben sana inanıyorum abi. Gel kanka otur gitme ya. Ben sana inanıyorum. Rüyana da. Ben de gördüm aynı rüyayı. Bak. Ben lafı uzatmayı sevmem usta. Evet, benim senden istediğim bir şey var harbiden de.
Söyle, nedir?
Beni öldürmeni istiyorum abi.
Pardon, anlamadım.
Yo anladın.
Nasıl yani?
Bayağı ya, dümdüz. Kollarım bacaklarım olsa kendim yapardım. Birkaç kere denedim, yataktan falan attım kendimi ama hiçbir şey olmadı. Sadece yüzüm gözüm şişti. Anladın mı kanki?
Yok. Sen delirmişsin kardeşim. Kusura bakma.
Ha Temmuz ne oldu?
Hiç sıkıldı istemedi. Siz bir şey yapın isterseniz.
Aa neye öyle yaptı ki? Sever de arada film neyin izlesin etsin. Kitabı mı şey yapmadı?
Yani bilmiyorum, siz bir bakın.
Aysel, ha ben gittim.